Türkiye Seyahat Acenteleri Birliği Başkanlığı'na aday olan Ali Bilir, Bodrum'daki sektör temsilcileriyle bir araya geldi. Yokuşbaşı Mahallesi'ndeki Çimçim Restoran adlı işletmede düzenlenen toplantıda acentacılarla sektörün sorunları ve çözüm önerilerini konuşan Bilir, Kent Haber'e de açıklamalarda bulundu. TÜRSAB'ın 25. döneminde neden aday olduğunu anlatan Bilir, şunları dile getirdi.
Bugün burada yaklaşık 70 günden beri ülkemizin 70 tane ilimizi dolaştık ve bugün Bodrum'da final yapıyoruz. Bodrum'daki seyahat ajantalarımızla, meslektaşlarımızla birlikte. Yaklaşık 4000 üzerinde meslektaşımızla görüştük, dertleştik. Anadolu'nun bütün bölgelerine gittik ve bugün Bodrum'dayız. Bodrum deyince aklımıza ne geliyor? Tabii ki turizm geliyor. Bodrum deyince beyaz evleri geliyor ve Ege bölgesinin doğal güzellikleri geliyor. Bodrum bizim ülkemizdeki turizm deyince, tatil deyince aklımıza ilk gelen hikayeleri olan, efsaneleri olan, kültürü, tarihi olan, doğal güzellikler olan, denizi olan, güneşi olan, kumu olan bir şehir akla geliyor. Dolayısıyla Bodrum bizim için çok önemli. Onun için bugün finali Bodrum'da yapmaya karar verdik. Ve Bodrum'da bugün sezon 2-3 ayın üzerine çıkmıyor. Ve biz yıl 12 ay Bodrum'da turizm yapılabilmesi için, tatil yapılabilmesi için Bodrum'un otellerinde, tesislerinde, tatil köylerinde artık diğer turizmin deniz, kum, güneşin de dışına çıkarak bayi toplantıları, kongreler, işte spor organizasyonlarının da yapılabileceği bir duruma getirmek istiyoruz. Artık Bodrum Ekim ayından sonra ta ki Mart, Nisan, Mayıs aylarına kadar kapıları kapalı evlerin olduğu, konaklama tesislerinin olduğu yer değil. Artık Bodrum'da cıvıl cıvıl her mevsim buradaki meslektaşlarımızın, kültür turu yapanların, yat turizmi yapanların, taşıma turizmi yapanların, rentekar turizmi yapanların, bütün arkadaşlarımızın, bütün tesislerimizin dolu dolu ve turizmin her aşamasında hizmet vereceği bir yere getirmek istiyoruz. Onun için yola çıktık, onun için aday olduk, onun için artık sektörümüzdeki sorunları bertaraf edip artık 2030 yılında, 2050 yılında ülkemiz turizminin vizyonunu, misyonunu birlikte, meslektaşlarımızla birlikte yeniden yazmak için yola çıktık. Ve ben bütün seyahat ajantalarımızı 26-27 Kasım tarihlerinde İstanbul'a davet ediyorum.